İsmim Rızvan Özşahin. İşim, mesleğim bu beşikçilik yani.
Yeşilırmağın beslediği Çarşamba'da hayat, çalışmanın ve yaşamanın ötesinde bir beşiğin tıngır mıngır sallanışında. Burada yaşamın döngüsüne, çalışmanın zorluğuna meydan okuyan pek çok hikaye var. İşleri zor, yaşamak için çalışmalılar. Rızvan Özşahin yetmiş altı yaşına rağmen işinin başında. Görevi ağır, unutulmamak ve yaşatmak için çalışıyor.
Ben bin dokuz yüz kırk dört doğumluyum. Akkuzulu köyünde doğdum. bin dokuz yüz kırk sekizde burayı babam aldı. O zamandan beri babamın yanında bu meslekte köyde buradayım yani. Biz doğalı bu işin içerisindeydik yani. beş yaşımızdan beri, üç yaşımızdan beri büyüklerin yanında bundan müşerref olduk. Köyde ve burada yani. Bebekleri bu beşiği attığın zaman da güzel güzel sararlar, büyüklerimiz sarardı yani. Eli ayağı kip bağlı böyle elif gibi yerişidi yani. Şimdiki çocukla yani folofoş boyuyla yani. Sevimli, elden ele, elden ele. Bu beşiği hiçbirisi tutmaz yani. Bu beşikte çocuk ne kadar ağlarsa ağlasın, beşiği attığın zaman da bir ilahiyle nenem bunu çocukları uyuturdu yani. Yani bir sallardı, bir sıra ekmek bırakırdı ateşe yani. Bazlama evvelden böyle ekmek nerede, hazır ekmek nerede yani. Eski e, bereketle gittiler yani. Şimdikileri hep hazıra bakıyor yani.
Almaya geldim.
Tamam kızım, tamam, tamam.
Alalım o zaman.
Bir tane çeşit olursa daha iyi olur dedim yani.
Ha. İki. Torun iki tane hacı dedesi.
Ha, iki tane.
İki tane kız var.
Dövüş etmezler. Dövüş etmezler yani.
Ece görsünler ne olacak kız olsun.
Ya buyurun yani.
Al kızım ışıkları.
Hadi yavrum.
Hadi. Sen onu ver bana işte. Buyur amca. Şu daha güzel bir şey ya. Ama bu ne kadar?
Benim beşiğin ağacını bir vaktinde kesip kurutacaksın. İşe başlamadan önce. Her şeyin bir başı var yani. Bir işe başlamazdan evvel malzemeyi hazırlayacaksın yani. Her şeyin ayrı ayrı malzemesi var. Bunun boyası var. Yani ilacı var, macunu var. Ya bunları hazırlayacaksın, ondan sonra devam edeceksin. Ekseri kıyan ağacını kullanırız yani. Kıyan ağacı.
Hani Kızılağaç eski büyüklerin, şimdiki yeni yetmele kıyan diye geçiyor yani. Ya bu işte biraz evvelki durumla bitti. Bizim de sonumuz geldi yani. seksen beş seksen altı haneden yani üç hane kaldık yani bunu üreten yani. Yani bunda iş kalmadı. Buna da önem verilip de geçim olacak bir şey yok. Ben el tezgahıyla iki tane su motoru çalışıyor, çeltik yapıyoruz. Akşam ottum yani ikindi vakti yani. Dört tane dört tane gece beşik çektim yani, çattım yani. Geçtiğim olsa yirmi dört saat çalışırım, hiç durmam yani. Bu, yani e, geçtik başka oluyor ama bizden geçti, siz bari bilin kıymetini.
Tıngır mıngır sallanan beşiklerimiz artık yok oluyor. Rızvan Özşahin bu mesleğin son temsilcilerinden. O, işinin fiziki ve maddi zorluğunu artık umursamıyor. Düşündüğü tek bir şey var: mesleğini yaşatmak. Belki de bu mesleği zor yapan da budur.